Profesör Doktor Yusuf Vardar MÖTBİ Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenle beden eğitimi ve spor öğretmenliği, antrenörlük eğitimi ve spor yöneticiliği bölümlerinden toplam 150 öğrenci mezun oldu. Törende konuşan Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yeşim Kirazlı, şimdiye kadar birçok mezuniyet törenine katıldığını, ancak böylesine bir coşkuya nadir denk geldiğini belirtti. Profesör Doktor Kirazlı, Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz adına da mezun öğrencilere başarılar diledi. Ege Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Rana Varol da konuşmasında 18. dönem mezunlarını uğurlamanın buruk sevincini yaşadığını söyledi. Tüm öğrencilerine spor ahlakı ve disiplini içinde başarılar dileyen Profesör Doktor Rana Varol, seyircilerin büyük alkışları arasında konuşmasını bitirdi. Dönem birincisi Serap Abaz da konuşmasında eğitimlerinde emeği geçen öğretim elemanlarına ve ailelerine teşekkür etti. Sunuculuğunu Tayfun Delice ve Bahar Altın'ın yaptığı törende daha sonra ulusal ve uluslararası turnuvalarda başarı gösteren öğrencilere ödülleri verildi. Öğrenciler tören sırasında yaptıkları dans gösterileriyle büyük alkış topladı. Törenin son bölümünde mezunlara diplomaları verildi.